Arkadaşımız düşürdüğü drone'u şimdi aramaya geldik. Tuzgölü bölgesinde DJI Mavic Air drone'umuzu düşürdük. Daha doğrusu acil iniş yaptı rüzgardan dolayı. Şimdi drone'umuzu aramaya geldik. Arkadaşımız DJI'nin sisteminden bulmaya çalışacağız. Muhammed Turan kardeşimizin drone'u. Muhammed kardeşim, öncelikle geçmiş olsun sana.
Allah razı olsun.
Yaklaşık kaç metre ileriye düştüydü?
1530.
1530 iyi. Aklında iyi kalmış yalnız. Onu unutmamışsın. Tuzgölü bölgesini dilim dönü sürttüler. <laughs> Adam 20 bin liralık drone gidince ben de konuşmayı kestim ya. <laughs> Buzun sağlam olduğu yerden gidelim. Oo, suların akışına buzlar altı. Maşallah bu yıl çok güzel yağış olmuş. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir süren DJI'mizi arayışımız hala devam ediyor. En son konumun olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Zemin yer yer buzlu. Umut ediyoruz ki suya inmemiştir. Buzun üzerine inmiştir. Bir artımız da zeminin beyaz olup drone'umuzun siyah renkte olması. Bu da muhtemelen bize artı sağlayacak. Kartal! Şöyle aralıklı gidelim, aralıklı. Nereden yola çıkarak uygulama üzerindeki çalışmayı yaptık. Evet arkadaşlar, kuvvetle muhtemel drone'umuza yaklaştık. Arkadaşlarımız bir görüntü bulduklarını söylüyorlar. Ama tabii ki ne derece drone'umuz bilmiyoruz. Umut ediyoruz ki drone'umuzdur. Bulsak da şu şartlarda, bu zeminde drone'umuzun pek sağlıklı kalacağını zannetmiyoruz. Arkadaşlar, yaklaşık bir saattir süren arama taramalarımız henüz bir sonuç vermedi. Alan geniş. Tuzgölü olduğu için burada en ufacık bir şey bile çok büyük gözüküyor. O da bizi çok yanıltıyor. Bazı yerlerde flamingo ölüleri var. Onlar bile drone gibi görüyoruz. Artık gözümüz her şeyi drone gibi görmeye başladı. Umut ediyoruz ki kısa zamanda buluruz. Altıda gördüğünüz gibi bataklık. Burası Tuz Gölü. Aksaray'ın Eskil ilçesi bölgesi. Tuz Gölü Aksaray'ın Eskil ilçesi bölgesi. Drone'umuz aşırı rüzgardan dolayı geri dönüş yapamadı. Bataryası da bittiği için olduğu yere inmek zorunda kaldı.
Arkadaşlar biz dört bir yanda arıyoruz ama görüntü drone'umuzun pek bulunacağını göstermiyor. Aslında alan düz alan. Ağaçlık yok, ot yok, orman yok, dağ yok, tepe yok. Gayet düz alan, zemin beyaz. Drone'umuzun rengi siyah. Bulma ihtimalimiz çok kuvvetle muhtemel ama tabii hangi alana indi bilgimiz yok. Bilsek zaten burada olmayız. Uzun arayışlarımızın sonucu nihayet drone'umuzu bulduk arkadaşlar. İmkansız gibi olanı başardık. Veli Bey buldu. Drone'umuz gayet iyi gözüküyor. Sadece suya mı inmiş?
Çok hafif suya girmiş.
Hafif sudaymış, iyi. Şarjımız bitti. Ulan.